Yayınıma hoş geldiniz. Hükümet sonunda EYT için açıklamayı yaptı. EYT açıklaması gündeme bomba gibi düştü. Bakan Bilgin'in bu açıklamasında, evet bu açıklamasını aslında çok önemli kılan bir öğe var. O da kesin tarih vermesi. Sayın Bakan bu açıklamaları yaparken tarih yazacağız dedi. EYT ile ilgili kesin tarihi veri verdi. Bu müjdeyle birlikte emeklilikte yaşa takılanların emeklilik maaşlarını, ilk maaşlarını alacağı tarihte belli oldu aslında. Ocak ayında ilk maaşlar. Hükümetin bu kadar kesin tarih vermesi hem EYT çalışmasının olgunlaşması, nihayete tamamlanacak olması, bir taraftan da kamuoyundan gelen yoğun baskılar, üçüncü olarak da seçim sattım haline girilmesi. Bakan her ne kadar biz seçim için yapmıyoruz, biz her zaman böyle yenilikler yapıyoruz dese de seçim girdabına girildiğinde bu müjdelerin hızlanması ve çıtanın yükselmesi de tesadüf değil aslında. Yani bir nevi seçmen kazanılıyor. Bir nevi emekçi kazanılmaya çalışılıyor. EYT ile ilgili çalışmaların bu kadar hızla ivme kazanması ve özellikle EYT'lileri mutlu edeceğiz, bu sorunu çözeceğiz açıklaması sanki bütün EYT'lileri kapsayacak bir müjde gibi geliyor. Tabii ki bu durum hepimizin isteği ama evdeki olanaklar ve benzeri durumları belirtirken özellikle primi tamamlanmamış ve diğer şartlar olmuşların EYT'li olmayacağı, EYT'li olamayacağı anlamında bir açıklama da çıkabilir. Yani şunu demek istiyorum. 99 öncesi sigorta başlangıcı olan herkes EYT'li değil arkadaşlar. Primi eksik olan çok kişi var. Yani bu durumda tabii ki bir çalışma açıklanacak. Ben bunu şöyle tahmin etmiştim. Emekliliği önceleme. Yani hepsini size bakın, hepinize bir çözüm getirdik denmesi için maliyenin de bu konuda en minimize etkilenmesi adına şöyle bir çözüm önerecekler. Tekrar söylüyorum, şu açıklama olabilir yüksek ihtimalle. Herkesin emekliliğini yarı yarıya yakınlaştırıyoruz. Mesela 6 senesi kalana 3 sene EYT'lilerde, 3 senesi kalana 1,5 sene gibi. Yani herkese dokunan bir çözüm ve bu çözümde maliyeye en az yük olacağı için hepinize böyle bir çözüm getirdik. Bakın 1,5 senesi kalan yarısında emekli olacak. 3 senesi kalan 1,5 senede emekli olacak. 6 ay kalan 3 ayda emekli olacak. Yani burada bir hızlandırma söz konusu olacak. Türk modeli de böyle olur. Çünkü öncelemeli bir emeklilik kesinti ve benzeri durumlarda gerçekleşiyor. Burada bir kesinti olmayacağını şöyle anladık. Özellikle Finlandiya modeli ve Almanya'daki örneklerde maaştan belli bir oranda kesinti olduğunda daha önceden emekli maaşı bağlanma durumu var. Yani Finlandiya ve Almanya modelini iten ve reddeden hükümetin böyle bir kesintili emekliliğe geçit vermeyeceği de o zamandan belli oldu. Ama Aralık ayı tabii ki büyük bir sevinç getirdi. Aralık ayı müjdeler getirdi. Aralık ayında EYT'li emekliliği kesinleşip Ocak ayında ilk maaşa kavuşacak. Çok büyük bir heyecan.
Özellikle yaşından dolayı çalışamayan, işinden ayrılmış, yeni iş bulamayan o kadar çok kişi var ki bunların hepsinin tabii ki beklentisi var. Bunların hepsinin bir tabii ki beklentisinin yanında talepleri var. İnşallah bu talepler nihayete erecek. İnşallah istedikleri gerçekleşecek. Evet, emeklilikte yaşa takılanlar, son viraja siz de girdiniz. Bu virajın sonunda çözüm var. Bu virajın sonunda mutluluk var. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hepinize iyilikler ve uğurlar getirsin bu düzenleme. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.